Ekim ayında yayına girmesi beklenen ancak MasterChef Türkiye'nin reyting oranlarının yüksek olması nedeniyle ileri bir tarihe ertelenen O Ses Türkiye'nin ekrana geleceği tarih belli oldu. Sevilen yarışmanın yılbaşı akşamı izleyici ile buluşacağı magazin gündemine bomba gibi düştü. Yapımcılığını ve sunuculuğunu Acun Ilıcalı'nın üstlendiği O Ses Türkiye'nin jüri koltuğuna Murat Boz, Hadise, Beyazıt Öztürk ve yeniden kadroya dahil olan Ebru Gündeş'in oturacağı konuşuluyor. Her yıl günün en çok izlenen yapımları arasında yer alan O Ses Türkiye'nin özel olarak gerçekleşecek yılbaşı yayınında ünlü isimlerin yarışması bekleniyor. O Ses Türkiye'nin son sezonunda yer alan Seda Sayan, yarışmanın final yapmasının ardından kanal ile ilişiğini kesmişti. Sayan yerine ise yarışmanın eski jürilerinden Ebru Gündeş ile yeniden anlaşma imzalandı.